Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Storytel'de dosya eki nerede bulunur, dosya ekini nasıl açabilirim? Bu sorulara yanıt verip detaylı aktarımı siz değerli takipçilerimize hemen gerçekleştirelim. Ek ayarlar, yani bunu Android cihazlar için yapabiliyorsunuz. Ek ayarları görmek için e-kitap oynatıcısında sağ üst köşedeki üç noktaya tıklayın. Bu ek ayarlar şunları içermektedir. Yatay mod. Yatay modunda okurken ekranda aynı anda iki sayfayı görüntülemeyi seçebilirsiniz. Buradan dosya eklerine bakabilirsiniz. Okuma yönü değiştirebilirsiniz. Tam ekran modu yapabilirsiniz. Dediğimiz gibi burada zaten tüm bilgiler yer alıyor. Ee, okurken üç çizgili butonu tıklayıp buradan dosya eki adımından Storytel'deki dosya eklerine e, kitap okurken dosya eki varsa bu dosya eklerine direkt olarak erişim sağlayabilirsiniz. Tabii ki Storytel son derece kullanışlı bir uygulama. İstediğiniz aplikasyon marketinden indirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.